Babası Murşili'nin ardından fazla zorluk çekmeden tahta geçen Muvattali 20 yıldan fazla büyük kral olarak hüküm sürmüştür. Onun küçük kardeşi Hattuşili, askeri birliklerin başı, saray memuru, kuzey sınırının sürekli huzursuz bölgelerinde ve Hattuşa'da vali olarak hükümdara birçok alanda hizmet vermiştir. Bu dönemde Muvattali sarayını tanrı ve atalarının heykelleriyle birlikte Hattuşa'dan Tarhuntaşşa'ya taşımıştır. Muvattali zamanında Orta Suriye'deki Amurru bölgesi nedeniyle Hititlerin anlaşmazlığa düştüğü ülke Mısır'dı. Bu anlaşmazlık Kadeş Savaşı'na yol açtı. Günümüzde Mısır'daki Abydos Luxorabu Simbel'in duvarları ve Ramsesium pylonlarının üzerindeki kabartmalarda Yakın Doğu'nun geçmişindeki en ünlü savaşlardan biri olan Kadeş Savaşı'nın tasviri görülmektedir. Kabartmalara 2. Ramses'in Hitit Kralı 2. Muvattali'yi yenerek elde ettiği zaferin kutlandığı hieroglif metinler eşlik etmektedir. Firavun çok iyi hazırlanarak savaş alanında bizzat bulunmasına rağmen savaşın asıl galibi Hititler olmuştur. Amurru yeniden Hitit yönetimi altına girmiş, ayrılıkçı yerel kral Benteşina ise Anadolu'ya sürülmüş, Kadeş Kalesi Hitit denetiminde kalmıştır. Büyük Kral 2. Muvattali öldüğünde eski bir kurala uyulmuş ve imparatorluğun en güçlü adamı olan kardeşi Hattuşili yerine oğlu Murşili Urhiteşup tahta geçmiştir. O başkenti Tarhuntaşşa'dan yeniden Hattuşa'ya taşımıştır. Büyük Kral'la imparatorluğun ikinci adamı Hattuşili arasındaki uzlaşmacı tutum zamanla bozulmuş ve Büyük Kral'ın amcası Hattuşili tarafından tahttan uzaklaştırılmasına neden olmuştur. Üçüncü Hattuşili bu durumu tanrıların karar verdiği bir hak sorunu olarak göstermiştir. Yasal bir biçimde tahta geçmediğinin bilincinde olduğu için 3. Hattuşili dini ve diplomatik görevlerine çok sıkı bir şekilde bağlıydı. Kült görevlerinde Büyük Kraliçe Puduhepa kendisine yardımcı olmaktaydı. Bölgede 2. Muvattali döneminden ve Kadeş Savaşı'ndan bu yana 2. Ramses hüküm sürmekteydi. Hattuşili Asur ve Babil hükümdarlarıyla olduğu gibi 2. Ramses'le de hükümdarlar arasındaki olağan ilişkilerini sürdürmüştür. 1. Şuppiluliuma'dan beri süregelen savaş durumunu sona erdirmiş ve Mısır ile barış anlaşmasını imzalamıştır. Anlaşma Hattuşa'da ortaya çıkarılan ve günümüzde İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde bulunan kil tabletten anlaşılmaktadır. Akatça yazılmıştır. Ayrıca Mısır Karnak Ramesseum'da da Mısır hieroglifi ile kaleme alınmış kopyaları görülmektedir. İkinci. Ramses'le yapılan barış anlaşması Hattuşili'nin hükümdarlık döneminde ulaştığı bir zirvedir.
Bu başarı kendisinin rakipleri Asur ve Babil'le Ege'deki rakibi Ahhiyawa karşısındaki konumunu güçlendirmiştir. Kurallara uygun olmaksızın tahta çıkmış olmasına rağmen 3. Hattuşili önemli politik başarılar ve uluslararası takdir kazanmıştı. Ancak Hattuşa'da tahtına çıkacak kişiyle ilgili düzenlemeyi yapmakta kendisi için önemliydi. Önceden seçilen varisten vazgeçilmiş ve yerine Prens 4. Tuthaliya seçilmişti. Tuthaliya tahta çıktıktan sonra Tarhuntaşya kralı Kurunta ile anlaşma yapmış ve Tarhuntaşya ülkesinin sınırları yeniden çizilmiştir. 2. Muvattali'nin oğlu olarak hanedandan gelen krala imparatorluk hiyerarşisi içinde Karkamış kralıyla aynı düzeyde yer verilmiştir. Hitit İmparatorluğu'nun bilinen son hükümdarı 4. Tuthaliya'nın oğlu 2. Şuppiluliuma baş gösteren yiyecek sıkıntısıyla daha da gerginleşen duruma rağmen bazı askeri başarılar elde etmiştir. Hattuşa'da bugün Güneykale olarak adlandırılan kesimdeki bir yazıtta 2. Şuppiluliuma'nın askeri birliklerinin Orta ve Güneybatı Anadolu'da başarıyla savaştığından, Tarhuntaşya'da hükümdarın yeniden otorite kurduğundan söz edilir. Çivi yazılı belgelerde Kargamış Kralı ve doğrudan Büyük Kral tarafından denetlenen Alaşiya ülkesiyle anlaşma yapıldığı belirtilir. Milattan önce 1400'lerde başlayan Hitit İmparatorluk Çağı sanatı kesintisiz olarak milattan önce 1200'lerde Hititlerin siyasi güçlerini kaybedişlerine kadar sürmüştür. Hitit tasvir sanatında işlenen konular Asur ticaret kolonileri çağının geç evresinde başlayıp milattan önce 1200'lere kadar devamlı olarak dinsel ve krali olayları işlemiştir. Günlük işlerin resmedildiği olaylar bile dinsel törenlerin betimlemeleri içinde yer alır. Hattuşaş'taki Hitit mabetleri plan ve yapı tekniği bakımından ortak özellikler gösterir. Hepsinde bütün bir avlu, çevresinde sıralanmış revaklar ve odalar vardır. Tanrı heykeli kutsal mahaldedir. Bu Hitit mabedi bütün personeliyle birlikte büyük bir organizasyonun merkezidir. Hattuşaş'ta yer alan en büyük açık hava tapınağı Yazılı Kaya'dır. Doğal bir kayalıkta yer alan bu açık hava tapınağı iki galerilidir. Girişteki A galerisi duvarlarında Hurri kökenli tanrı ve tanrıçaların hava fırtına tanrısı Teşup ve eşi Hepat'ın önderliğinde yeni yıl bayramı kutlamaları için bir araya gelmeleri gösterilmiştir. Büyük panoda Teşup iki dağ arasına basar durumdadır. Karşısında bir aslan, üzerinde eşi Hepat durur. Tanrı ve tanrıçalar onların gerisinde sıralanır. Girişin sağında tapınağı yaptıran başrahip Kral 4. Tutalya tören giysileriyle resmedilmiştir. Sol elinde krallık simgesi kıvrık asa tutar, sağ elinin üzerinde hierogliflerle adı yazılıdır. B galerisinde hızla koşan 12 yeraltı tanrısı ve kılıç tanrı kabartmalarıyla 4. Tutalya ve koruyucu tanrısı Şarruma panosu yer alır.
Hitit tasvir sanatında mimaride kullanılan ortostatların en nitelikli örnekleri Hattuşaş'ta görülmektedir. Ortostatların üzerinde Hitit sanatının diğer eserlerinde görüldüğü gibi dinsel konular işlenmiştir. Bu çağda büyük heykellerin, ortostatların yanında aynı üsluba göre altın, fil dişi, tunç ve taştan yapılmış büyük tanrı heykelcikleri ve kabartmaları da önemli bir yer tutmaktadır. Hititli tanrıları temsil eden bu eserler iri badem göz, çatma kaş, iri kemerli burun ve gülümseyen dudaklarla ifade edilmişlerdir. Kabartmalarda ise baş ve ayaklar profilden, gövde cepheden işlenmiş olup bunlar saf Hititli özelliklerdir. Yaklaşık 5 asır boyunca devam eden Hitit yönetimindeki siyasi birliğin yok olmasının arkeolojik veriler arasındaki en belirgin göstergesi kil tabletlerin düzenlendiği ve korunduğu imparatorluk arşivlerinin son bulmasıdır. Devlet ve bürokrasinin sessizliği, Hitit İmparatorluğu yönetimi altında Anadolu ve Güneydoğu'sundaki bölgelerde yaşayan halkların yok olması gibi algılanmamalıdır. Nitekim imparatorluk çöktükten kısa süre sonra başkent Hattuşaş'ta hayat daha kısıtlı imkanlarla olsa da sürer. Ayrıca M.Ö. 2000 yıldan beri kullanılan hieroglifle yazılan Luvice, M.Ö. 1200'den sonra da taş eserler ve mimari bağlamda yaklaşık 500 yıl daha yerel iktidarların sesini duyurmaya devam eder. Günümüze ulaşan Hitit hieroglifiyle yazılmış arkeolojik kalıntıların tamamı bu döneme tarihlenmektedir. Bu dilin Luvice olduğu açıktır. Daha sonraları bu bölgelerde Fenikece ve Aramice'nin de kullanıldığı görülmektedir. Güneydoğu Anadolu'da yani Kilikya ve Kuzey Suriye'deki Toros Dağları'nın olduğu bölgede geç Hitit beylikleri Hitit İmparatorluk çağı geleneğini devam ettirmişlerdir. Şuppiluliuma, Matavalli ve Labarna gibi isimler taşıyan buradaki yöneticiler Hitit İmparatorluk çağında olduğu gibi aynı ünvanları taşımışlardır. Hitit İmparatorluğu fiilen ortadan kalkmasına rağmen eski Ahit'te Kuzey Suriye bölgesinin Hatti memleketi olarak geçmesi de dikkat çekicidir. İmparatorluk sonrasında mimari ve sanat özellikle de yontular bakımından da bir devamlılık söz konusudur. Bu süreç özellikle Fırat Havzası'ndaki M.Ö. 3000 yıldan beri önemli merkezlerden Karkamış'ta ve Tarhuntaş'ta kanıtlanmaktadır. Karkamış, Zincirli, Aslantepe, Sakçagözü, Karatepe ve Tel Tayinat'ta yapılan kazılarda bu dönemin önemli merkezleri açığa çıkarılmıştır. Ayrıca aynı çağa ait dağınık eserlerde birçok yerlerde bulunmuştur. Bu küçük krallıklar M.Ö. 1. binin ilk çeyreğinde İç Anadolu'nun kuzey ve batısında Frig, Doğu Anadolu'da Urartu, Kuzey Mezopotamya'daki Asur politik güçleri arasında yaşamlarını sürdürmüşlerdir.
Hititlerin yıkılışı ile ilgili tarihte birçok rivayet bulunmaktadır. Bunlardan birincisi son hükümdar döneminde Anadolu'daki huzursuzlukların ve ülkedeki kıtlığın baş göstermesi ve halkın krala olan inancını yitirmesidir. Son büyük kralın hüküm sürdüğü dönemde halk içinde huzursuzluklar ve Hitit aristokrasisinde giderek artan çatışmalar baş göstermiştir. Hitit devletinin ayakta olduğu son yıllara tarihlenen yazılı kaynaklar, sefalet içinde olduğu belirtilen Anadolu'ya Suriye ve Mısır'dan büyük miktarlarda tahıl sevk edildiğini kanıtlamaktadır. Aynı zamanda Anadolu'daki huzursuzluklar ve Suriye üzerindeki Hitit etkisinin azalması da Hitit İmparatorluğu'nun yıkılmasında neden ya da sonuç olarak değerlendirilmektedir. Bir diğer rivayete göre ise Hititlerin deniz kavimleri tarafından, yani Batı denizlerinden gelen istilacılar tarafından yıkıldığı yönündedir. Hattuşaş şehri gerek sahip olduğu tarihi kalıntıları, gerekse dünyanın bilinen en eski medeniyetlerinden birine ev sahipliği yaptığı için UNESCO'nun Dünya Kültür Mirasları listesine alınmış ve arkeolojik anlamda Hitit medeniyetinin aydınlatılmasında önemli bir rol oynamıştır. Anadolu'da kurulan bir medeniyet olan Hititler, kazandırdıkları kültürel miraslar, kurdukları şehirler, kaleler, mabetler ve kale surlarının alt kısımlarındaki kabartma resimlerle Anadolu kültür medeniyetini oluşturmuşlardır. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla tarih bilgisi için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Resmi Tarih iyi günler diler.